Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlhan Büşra'yı evde bırakıyor. Büşra'ya dışarıya çıkmayacaksın diyor. Büşra evde hapis gibi kalıyor. Evet arkadaşlar. Büşra pencereden düşüyor ve ailesinin yanına gidiyor Büşra. Ailesini bırakmıyor. Evet arkadaşlar. İlhan Büşra'nın yanına gidiyor. Büşra'yı getirmek istiyor. Büşra gelmeyeceğini söylüyor. Elif İlhan'ın önünde duruyor. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun.